Evet, çanlar ne için çalıyor? Bu pazar bar sınıfı var İzmir'de. Hemen onun duyurusunu yapayım. Bar sınıfı ile ilgili sorular geliyor. Sabah başlıyoruz dostlar. Bilinç Rehberlik Atölyesi buradayız. Ya da bu videoyu çok sonra izliyor olabilirsin. Herhangi Atina'da, İstanbul'da, Antalya'da, Ankara'da, Kırklareli'nde ya da senin olduğun şehirde. Dünyanın her yerinde sizlerle Bars için, Foundation için, BTD için ve diğer sınıflar için buluşmaya hazırım. Ne yapıyoruz? Bars'tan bahsedelim. Sabah başlıyoruz size. Böyle bir kitap veriyoruz. Brandon'ın sınıfına girdiğim kitabın enerjisi aksın dedim. Bana dediler ki sen JCF'sin, ne işin var Brandon'ın Bars sınıfında? Sen zaten bu eğitim veriyorsun. Hayır dostlar. Ben o gün oraya gittim çünkü enerji beni davet etti. O gün oraya gittim. Brandon'ın ve sınıftakilerin enerjileriyle alanda olmak muhteşemdi. Brandon nasıl sınıf yapıyormuş onu da gördüm. Ondan da çok katkı aldım. Ve yeni dostlarla tanıştım. 2 seans aldım, 2 seans verdim. Bundan daha iyi nasıl olur? Yani bu sınıfa gelmek için CF de olabilirsin. <laughs> Gelebilirsin. <laughs> BF de olabilirsin, gelebilirsin. Sadece bu sınıfın enerjisinde olmak bile senin hayatında bir sürü şey değiştirecektir. O gün sana kitap vereceğiz. 2 seans yapıp 2 seans alacaksın. Ve böyle bir şeman olacak. Bars şeman. 32 tane noktayı nasıl dokunacağını, nerelerde nasıl çalıştıracağını o gün öğreneceksin. Ve akşam da giderken uluslararası onaylı belgen olacak, sertifika olacak. Dünyanın her yerinde geçerli olan, 170 ülkede geçerli olan bir belge. Bunu parayla da yapabilirsin, iş olarak da yapabilirsin ya da sadece kendini değiştirip dönüştürmek için de kullanabilirsin. Yakınlarına, ailene, sevdiklerin için de kullanabilirsin. O gün sabah girdiğin senle çıktığın sen aynı olmayacaksın. Akşam çıkarken hem yetkin hem yeterli olacaksın. Access Bars uygulayıcısı olacaksın. Ve sana Access Bars'ın rapor edildiği şu konuları listeleyeyim. Bunlar senin alanında aktif olacak. Stres azaltma, Access Bars stresi azaltma, derin rahatlama, zihin gevezeliklerini susturma, sıkıntıyı azaltma, negatif kısıtlayıcı böyle düşünceleri, o kalıpları azaltma, genel refahın iyileşmesi, hayatında refahlık ve bolluk artacak, uyuma kolaylığını sağlayacak, artan mutluluk ve şükran duyguları olacak. Ve bunun çok daha fazlası. Seçersen, Access Bars uygular ya da alırsan. Kimlerle buluşuyoruz?